İstanbul'un en eski mezarlıklarından birinde bir kabir kazıcısının başına gelen bu olay, günah ve tövbe arasındaki ince çizgiyi, Allah'ın sonsuz merhametini ve bir fahişenin nasıl cennete layık olduğunu anlatıyor. Ama dikkat edin, bu hikaye sizi şok edecek çünkü bazen en karanlık geçmişe sahip olanlar en parlak geleceğe ulaşabilirler. Hazırsanız o sır perdesini birlikte aralayalım. Unutmayın, sizin beğeni ve dualarınız sayesinde biz de bu tür videoları hazırlayabiliyoruz. Lütfen destek olun. Allah hepinizden razı olsun. Adım Mehmet. 35 yıldır aynı işi yapıyorum. Kabir kazıyorum. İstanbul'un Feriköy mezarlığında çalışıyorum. Belki garip bir meslek gibi görünür ama birisi yapmak zorunda. Ben bu işi küçük yaşta babamdan öğrendim. O da dedesinden öğrenmişti. Yani 3 nesildir ailece ölülere son görevimizi yerine getiriyoruz. Bu yıllar içinde binlerce kabir kazdım. Binlerce cenazeye şahit oldum. Zenginini gördüm, fakirini gördüm. Gençlerin erken ölümlerine üzüldüm, yaşlıların huzur içinde göçüşlerine şahit oldum. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman bugün anlatacağım olayla karşılaşmamıştım. O gün 15 Temmuz 2023'tü. İstanbul'u kavuran bir sıcak vardı. Termometreler 38 dereceyi gösteriyordu. Nemli havada nefes almak bile zordu. Ben mezarlığın girişindeki küçük odamda öğle namazını kılmış, biraz serinlemeye çalışıyordum. Küçük bir vantilatör vardı ama pek işe yaramıyordu. Sıcak hava sadece yüzüme çarpıp duruyordu. Saat 2'ye geliyordu ki kapı çalındı. Ayağa kalktım ve kapıyı açtım. Karşımda orta yaşlı, takım elbiseli bir adam duruyordu. Yüzünde derin bir keder vardı. "Mehmet abi siz misiniz?" diye sordu. "Benim evladım, buyur. Bir kabirimiz olacak. Akşam namazından sonra cenaze var." "Kadın mı erkek mi?" diye sordum defterime not alırken. Kadın. 52 yaşındaydı. "Allah rahmet eylesin. Kabir yerini gösterebilir misiniz?" "Hayır abi, siz bilirsiniz. Nerede yer varsa oraya. Zaten bu kadını pek tanımıyorduk. Komşusuydu sadece. Yakını yoktu. Biz üstlendik cenaze işini." Adam cebinden bir zarf çıkardı, içinde para vardı. "Bu peşin. Gerisini cenazeden sonra veririm." "Tamam evladım. Allah kolaylık versin."
Adam gitti. Ben de defterime baktım. Akşam namazı saat 20.30'tu. Demek ki en az 6 saatim vardı. Bir kabir kazmam normalde 2-2,5 saat sürerdi. Vakit geniş diye düşündüm ve biraz daha dinlenmeye karar verdim. Saat 5'e geldiğinde kalktım. Küreğimi, kazmamı aldım ve mezarlığın arka tarafına doğru yürümeye başladım. Feriköy mezarlığı çok büyüktür. Yüzlerce, binlerce mezar vardır. Bazı mezarlar o kadar eskidir ki üzerindeki Osmanlıca yazıları okumak bile zorlaşmıştır. Bazı mezarlar ise yepyenidir, çiçeklerle doludur, her gün ziyaret edilir. Arka tarafta mezarlığın en ıssız köşesinde eski mezarların olduğu bir alan vardı. Burası kimsenin fazla uğramadığı, unutulmuş mezarların sessizce durduğu bir yerdi. Tam da buraya, unutulmuş insanların arasına bir mezar daha ekleyecektim. Yeri belirledim. Eski bir mezarın hemen yanıydı. O mezarın üzerindeki yazıyı okumaya çalıştım ama taş o kadar aşınmıştı ki sadece birkaç harf seçilebiliyordu. Kim yatıyordu orada? Ne zaman ölmüştü? Kimdi? Neydi? Hiçbir fikrim yoktu. İşte insan ölümü. Er ya da geç herkes unutuluyordu. Küreğimi toprağa sapladım ve kazmaya başladım. İlk birkaç kürek normal geldi. Toprak sıcak ve kuruydu. Yorucu bir işti ama alışkındım. Ter dökmeye başladım. Tişörtüm sırılsıklam olmuştu. Yaklaşık yarım saat kazıdım. Kabir yavaş yavaş derinleşiyordu. Kabir yaklaşık 1,5 metre derinlikte olmalıydı. Ben bir metreyi geçmiştim ki bir şey değişti. İlk başta tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Ama bir şeyler farklıydı. Hava mı, ışık mı, ses mi? Emin olamadım. Ama bir şey kesinlikle değişmişti. Sonra fark ettim. Soğudu. Kabir soğumuştu. Dışarıda 38 derece sıcak vardı. Güneş tepemizdeydi. Ben ter içinde nefes nefese kazıyordum. Ama kabrin içi buz gibiydi. Önce bir yanılsama olduğunu düşündüm. Belki toprak tabakası değişmişti. Belki nemli bir katmana gelmişim. Ama hayır, bu farklıydı. Kabrin içinden sanki soğuk bir hava akımı geliyordu. Öyle bir serinlik ki tüm vücudumu sardı. Durup derin bir nefes aldım. Ve işte o zaman kokuyu aldım. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Ama burnuma öyle bir koku geldi ki hayatımda hiç almadığım bir kokuydu. Güldü sanki ama gül değildi. Yasemin gibiydi ama Yasemin de değildi. Misk gibiydi ama misk de değildi. Tarif edilemez bir kokuydu. Cennet kokusu diye bir şey varsa işte böyle olmalıydı. Şaşkınlıkla etrafıma baktım. Yakınımda çiçek yoktu, ağaç yoktu. Sadece eski mezarlar, toprak ve taşlar vardı.
Peki bu koku nereden geliyordu? Toprağa eğildim ve derin derin kokladım. Koku topraktan geliyordu. Evet, bu topraktan geliyordu. Kazdığım kabrin toprakından cennet kokusu geliyordu. 25 yıldır bu işi yapıyordum. Binlerce kabir kazmıştım. Yüzlerce hafızı, yüzlerce hocayı, yüzlerce namazlı kadını, erkekleri gömmüştüm. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Bir an için orada, kabrin içinde diz çöküp kaldım. O koku öylesine etkileyiciydi ki içimi bir huzur kapladı. Gözlerimde yaşlar birikti. Neden ağladığımı bilmiyordum ama ağlıyordum. İçimdeki tüm karanlıklar, tüm sıkıntılar, tüm yorgunluklar sanki bir anda yok oldu. Yerine bambaşka bir şey geldi. Saf, tertemiz bir huzur. Kaç dakika öyle durdum bilmiyorum. Belki 5 dakika, belki 10 dakika. Zaman durmuştu sanki. Ama sonra kendimi topladım. İşimi bitirmem gerekiyordu. Cenaze gelecekti. Kazmaya devam ettim ama artık her kürek toprakla birlikte o koku daha da yoğunlaşıyordu. Kabir derinleştikçe koku kuvvetleniyordu. Sanki toprağın her zerresi, her parçası o kokuyu taşıyordu. Nihayet kabir tamamlandı. Yukarı çıktım ve bir süre kabrin başında durdum. Güneş batmaya başlamıştı. Hava serinlemeye başlamıştı. Ama kabrin etrafındaki hava bambaşkaydı. O koku hala havada doluyordu. İçimde bin bir soru vardı. Bu kabri kim için kazıyordum? Kim gelecekti buraya? Ve neden, neden bu kadar güzel bir koku vardı? Akşam namazı vakti geldi. Mezarlığın bahçesindeki küçük mescide gittim, abdest aldım, namazımı kıldım. Ama aklım hep o kabirdeydi. Namazdan sonra cenaze alanına geçtim. İnsanlar toplanmaya başlamıştı. Ama çok az insandı. Belki 10-15 kişi. Hepsi erkekti. Kadın yoktu. Garip değil miydi? Bir kadın ölmüştü ama cenazesinde kadın yoktu. Cenaze arabası geldi. Tabutu indirdiler. Beyaz bir örtüyle kaplıydı. İmam geldi, cenaze namazını kıldırdı. Kısa bir namazdı. Sonra tabutu omuzladık ve kabire doğru yürümeye başladık. Kabire yaklaştıkça o koku tekrar belirginleşti. Bazı insanlar da fark etmişti. Birbirlerine bakıyorlar, fısıldaşıyorlardı. Ama kimse sesli konuşmuyordu. Kabire vardık. Tabutu yavaşça aşağı indirdik. İmam duaları okudu. Sonra toprak atmaya başladık. Ve işte o an, o koku öyle bir şiddetlendi ki, sanki tüm mezarlık o kokuyla doldu. Etrafa öyle bir rahatlık, öyle bir huzur yayıldı ki anlatamam.
Bazı insanların gözlerinde yaşlar vardı. Bazıları hayretle etraflarına bakıyorlardı. Ben toprak atarken içimde o soru daha da büyüdü. Bu kadın kimdi? Kabir tamamlandı. İmam son duayı okudu ve insanlar dağılmaya başladı. Ben hemen adamın yanına gittim. O bana parayı getiren adam. "Abi, kusura bakmayın ama bir şey soracağım," dedim. "Sor kardeşim." Bu kadın çok özel birisi miydi? Yani çok iyi bir insan mıydı?" Adam bana garip garip baktı. "Neden sordun?" Çünkü kabir kazarken öyle bir koku aldım ki hayatımda böyle bir şey görmedim. Sanki cennet kokusu gibiydi. Bu kadın mutlaka çok iyi biriydi, değil mi? Belki bir evliya, bir veli, bir..." Adam beni kesti. Yüzünde acı bir gülümseme vardı. "Kardeşim, sen yanlış anlamışsın. Bu kadın ne evliya ne veli. Bu kadın bir fahişeydi." Dondum kaldım. "Ne?" dedim. "Fahişe mi?" "Evet. Yıllarca Beyoğlu'nda, Tarlabaşı'nda yaşadı. Tanınmış bir fahişeydi. Sonra buraya Beykoz'a taşındı. Burada da aylar boyunca kötü hayatını sürdürdü. Biz mahalle olarak çok rahatsızdık ondan. Ama ne yapalım, tek başına bir kadındı. Sonra bir hastalık yakaladı. Öldü. Yakını yoktu. Biz üstlendik cenazesini." Ama kabir, dedim. "Kabirden öyle bir koku geliyordu ki." "Bilmiyorum," dedi adam. "Belki toprağın kendisi öyledir. Belki bir yanılsamadır. Ama o kadının hayatını ben biliyorum. Günahlarla doluydu. Eğer cehennem varsa oraya gidecek biriydi." Adam bu sözleri söyledikten sonra döndü ve gitti. Ben orada kabrin başında tek başıma kaldım. Güneş tamamen batmıştı. Karanlık çökmüştü. Ama kabrin etrafında hala o koku vardı. İnanamıyordum. Bir fahişenin kabrinden cennet kokusu mu geliyordu? Bu nasıl mümkün olabilirdi? İçimde iki ses savaşıyordu. Bir ses diyordu ki, adam haklı. Bu bir yanılsama. Toprak öyle kokuyordur. Ama diğer ses diyordu ki, hayır, bu gerçek. 25 yıldır bu işi yapıyorsun. Hiç yanılmadın. Bu koku gerçek. O gece uyuyamadım. Kendi küçük odamda, mezarlığın kenarındaki evimde sabaha kadar düşündüm. Kim olabilirdi bu kadın? Gerçekten fahişe miydi? Eğer öyleyse neden kabrinden böyle bir koku geliyordu? Sabah oldu. Güneş doğdu. Ben hala uyumamıştım. Abdest aldım, sabah namazımı kıldım. Sonra bir karar verdim. Bu kadının kim olduğunu öğrenecektim.
Mezarlığın kayıtlarına baktım. İsmi yazıyordu. Nilüfer Yılmaz. Doğum tarihi 1971. Ölüm tarihi 15 Temmuz 2023. Adresi Beykoz, Çubuklu Mahallesi, Kumru Sokak numara 17. Adresi not aldım ve mezarlıktan çıktım. Beykoz'a gitmek için otobüse bindim. Yol boyunca düşündüm, taşındım. Acaba ne bulacaktım? Acaba bu kadının hayatında ne vardı? Beykoz'a vardım. Çubuklu Mahallesi'ne geldim. Kumru Sokak'ı buldum. Dar, eski bir sokaktı. İki katlı, bakımsız evler vardı. 17 numarayı buldum. Kapı eskiydi, boya dökülmüştü. Kapıyı çaldım. İçeriden ses gelmedi. Tekrar çaldım. Yine ses yok. Tam dönüp gidecektim ki kapı aralandı. Genç bir kadın duruyordu karşımda. 25-30 yaşlarında olabilirdi. Gözleri kırmızıydı, ağlamıştı belli ki. Ellerinde kına vardı, ayaklarında halhallar vardı. Üzerinde gösterişli bir elbise vardı. "Ne istiyorsunuz?" dedi soğuk bir sesle. Ben mezarlıktan geliyorum, dedim. Nilüfer Hanım'ın kabrini ben kazdım. Size bir şey sormak istiyorum. Kadının yüzü değişti. Nilüfer ablayı mı soruyorsunuz? Evet. Onunla ilgili, onun hakkında bazı şeyler öğrenmek istiyorum. Kadın beni bir süre süzdü. Sonra kapıyı açtı. "Girin," dedi. İçeri girdim. Ev küçüktü. İki oda vardı. Duvarlar boyanmamıştı. Eski bir kanepe, birkaç sandalye vardı. Ama temizdi, düzenliydi. "Oturun," dedi kadın. Ben otururken o da karşıma oturdu. "Ben Zehra," dedi. "Nilüfer ablayla birlikte yaşıyordum." "Onu nereden tanıyordunuz?" Zehra derin bir nefes aldı. "Aynı yerden. İkimiz de fahişeydik." Sessizlik oldu. Ben ne diyeceğimi bilemedim. "Dışarıda bize ne dediklerini biliyorum," dedi Zehra. "Kötü kadınlar, günah işleyen kadınlar, rezil kadınlar. Haklılar belki de. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Her şeyin bir hikayesi vardır." "Nilüfer ablanın hikayesini dinlemek istiyorum," dedim. Çünkü kabrini kazarken kabrinden öyle bir koku geldi ki hayatımda böyle bir şey görmedim ve bir şey öğrenmek zorundayım. Zehra'nın gözleri doldu. "Koku mu geldi?" dedi. "Gerçekten mi?" "Evet. Cennet kokusu gibiydi."
Zehra ağlamaya başladı. Demek yaptığı şeyler işe yaradı. Demek Allah kabul etti. Demek. Ne yaptı diye sordum. Lütfen bana anlatın. Zehra gözyaşlarını sildi ve anlatmaya başladı. Nilüfer'in hikayesi. Nilüfer abla İstanbul'un en eski, en bilinen fahişelerinden biriydi, dedi Zehra. Beyoğlu'nda, Tarlabaşı'nda herkes tanırdı onu. Güzeldi, çok güzeldi. Sesi de çok güzeldi. Şarkı söylerdi, dans ederdi. Zengin adamlar onun için çılgına dönerdi. Her gece, her gece farklı adamlar gelirdi. Para dökerlerdi. Nilüfer abla da mutluydu. Çünkü parası vardı, ünü vardı, hayatından memnundu. O hayat dışında hiçbir hayat görmemişti. Çünkü o da o hayata küçükken girdi. Annesi de fahişeydi. Babası kimdi bilmiyordu. Büyüdü, annesinin izinden gitti. Başka ne yapabilirdi ki? Ama bir gece, bir gece her şey değişti. Zehra durdu. Gözleri uzaklara daldı. O gece neydi diye sordum. O gece bir adam geldi. Genç bir adamdı. Yakışıklıydı ama farklıydı. Diğerleri gibi değildi. Çok para verdi. Nilüfer ablayı bir geceliğine satın aldı. Nilüfer abla hazırlandı. En güzel elbisesini giydi. Parfüm sürdü. Adamı bekledi. Adam geldi. İçeri girdi. Selam verdi. Ve sonra bir şey yaptı ki Nilüfer abla şok oldu. Ne yaptı? Cebinden bir seccade çıkardı. Yere serdi ve namaz kılmaya başladı. Şaşırmıştım. Namaz mı? Evet. Nilüfer ablaya hiç dokunmadı. Ona hiç bakmadı. Sadece namaz kıldı. Bir namaz, iki namaz, üç namaz, saatlerce namaz kıldı. Kur'an okudu. Dua etti, ağladı. Allah'a yalvardı. Nilüfer abla başta kızdı. Bu adam deli mi diye düşündü. Yaklaşmaya çalıştı ama adam hiç yüz vermedi. Sadece namaz kıldı. Sabah oldu. Adam kalktı, seccadesini topladı ve gitti. Tek kelime etmeden gitti. Ama Nilüfer ablada bir şey kırılmıştı. O gece, o adam, o namazlar, hayatında ilk defa farklı bir şey görmüştü. Hayatında ilk defa temiz bir şey görmüştü. Ertesi gün başka bir müşteri geldi. Ama Nilüfer abla onunla gidemedi. İçinden gelmedi. Reddetti. Müşteri kızdı, bağırdı ama Nilüfer abla ısrar etti. Sonraki günde aynısı oldu. Bir hafta, iki hafta, bir ay. Nilüfer abla artık hiçbir müşteriyi kabul etmiyordu. Patronu çok kızdı, dövdü, aç bıraktı, hapsetti. Ama Nilüfer abla kararlıydı. Tövbe etmişti. Günah işlemeyi bırakmıştı.
Sonunda patron onu başka birine satmaya karar verdi. Zengin bir iş adamı, çok para vermişti. Ama Nilüfer abla bunu duyunca korktu. Biliyordu ki o adam çok kötüydü, vahşiydi. Onu öldürebilirdi. O gece bana geldi. "Zehra," dedi, "buradan kaçmalıyız. Yoksa mahvolacağız." Ben de korktum. Çünkü biliyordum ki o patron beni de satabilirdi. Gece yarısı sessizce evden çıktık. Paramız yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu. Ama özgürdük. İstanbul'da saklandık. Günlerce saklandık. Sonra bu Beykoz'daki evi bulduk. Küçük, eski bir evdi ama temizdi. Kirasını vermek için ikimiz de garsonluk yapmaya başladık. Az para kazanıyorduk ama yetiyordu. Nilüfer abla değişmişti. Her gün 5 vakit namaz kılıyordu. Kur'an okuyordu. Sürekli ağlıyordu. Tövbe ediyordu. "Ya Rabbi," diyordu. "Beni bağışla. O kadar günah işledim ki ama artık tövbe ettim. Lütfen, lütfen beni bağışla." Aylarca böyle geçti. Ama mahalle bizi tanıdı. Bir şekilde öğrendiler geçmişimizi. Fahişeler diye dedikodu yaptılar. Günahkar kadınlar. Allah cezasını verecek onların. Nilüfer abla üzüldü ama dayanıklıydı. "Haklılar," dedi. "Gerçekten fahişeydim. Ama artık değilim. Allah biliyor. O yeter bana." Son bir ay çok hastalandı. Hastaneye gittik. Kanser dediler. İlaç verdiler ama geçmedi. Çok acı çekti ama hiç şikayet etmedi. Hep dua etti, hep tövbe etti. Son günü geldiğinde yanındaydım. Elini tutuyordum. Çok zayıflamıştı ama yüzünde bir huzur vardı. Bana baktı ve gülümsedi. "Zehra," dedi, "Allah'ı buldum. O gece namaz kılan o adamı hatırlıyor musun? İşte o adam bana Allah'ı gösterdi. Evet, fahişeydim. Evet, günah işledim. Ama Allah beni affetti. Biliyorum, biliyorum ki affetti. Çünkü kalbimde öyle bir huzur var ki." Ve sonra gözlerini kapadı. Ve gitti. Zehra artık hıçkırarak ağlıyordu. Ben de ağlıyordum. Gözyaşlarımı tutamıyordum. "Şimdi anlıyor musunuz?" dedi Zehra. "Şimdi anlıyor musunuz neden kabrinden koku geldiğini? Çünkü Allah onu affetti. Gerçekten affetti." Kalktım. Zehra'nın elini tuttum. "Teşekkür ederim," dedim. "Teşekkür ederim bu hikayeyi anlattığınız için."
Evden çıktım. İstanbul'un sokaklarında yürüdüm. İnsanlar vardı etrafımda. Herkes bir yerlere koşturuyordu. Ama ben düşünüyordum. Nilüfer. Bir fahişe. Ama sonra tövbe etti. Ve Allah onu affetti. Öyle affetti ki kabrinden cennet kokusu geldi. O gün anladım ki Allah'ın rahmeti her şeyden büyüktür. İnsan ne kadar günah işlerse işlesin, ne kadar kötü olursa olsun, eğer gerçekten tövbe ederse, eğer gerçekten pişman olursa Allah affeder. Hepimiz günahkarız. Hepimizin geçmişinde kötü şeyler var. Ama önemli olan şimdi. Önemli olan bundan sonrası. Tövbe etmek, af dilemek, değişmek, işte önemli olan bu. Nilüfer bunu yaptı ve Allah onu cennetle müjdeledi. O günden sonra her kabir kazarken içimden Nilüfer için dua ederim. Ve kendim için de dua ederim. Ve tüm günahkarlar için dua ederim. Çünkü Allah'ın rahmeti sonsuzdur ve onun kapısı herkese açıktır. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurur. De ki, ey kendi nefislerine karşı ölçüyü kaçıran kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Zümer Suresi 53. Ayet. İşte Nilüfer'in hikayesi budur. İstanbul'un sokaklarında kaybolmuş, unutulmuş bir kadının hikayesi. Ama Allah onu unutmadı. Allah onu gördü, duydu ve bağışladı. Ve kabrinden çıkan o cennet kokusu bunun kanıtıdır.